Mutlu akşamlar. Fenerbahçe'nin sözleşme imzalayacağı Roman Neustadter İstanbul'a geldi. Ayrıntılar için söz Barış Yalçınsoy'da.
Teşekkürler Dilşat Terzioğlu. Fenerbahçe'nin yeni transferi Roman Neustadter şu sıralarda İstanbul'da saat yirmi üç sıfır beşte Atatürk Havalimanı'na indi. Düsseldorf'tan kalkan uçak ve e, yeni transferimiz Roman Neustadter de e, Atatürk Havalimanı'nda artık az sonra da bizim bulunduğumuz noktaya doğru, çıkışa doğru gelecek. E, evet, ileride ben şu an yeni transfer Roman Neustadter'i görüyorum. Yanında idari menajer Sayın Hasan Çetinkaya ile birlikte görüşmelerin ardından anlaşmaya varılan ve saat on birde Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Spor Kompleksinde gerçekleştirilecek imza töreniyle Fenerbahçeli olacak Roman Neustadter artık İstanbul'da. Şu an ilk olarak foto muhabirleri ilk görüntüleri alıyorlar kendisinden. Fenerbahçe atkısıyla ilk görüntüleri vermiş oldu bu şekilde foto muhabirleri için. Ve şimdi bizim bulunduğumuz alana doğru geliyor. Hemen mikrofonumuzu uzatalım. Hoş geldin diyelim.
Hello.
Welcome.
Hello, thank you.
Ee, duygularını al- alarak başlayalım öncelikle.
Your feeling right now?
Yeah, I'm very happy to be here, and uh, I hope that tomorrow everything is going to be good and uh, we finalize everything, and then I'm uh, I can wait uh, to see the team tomorrow.
Ee, çok mutluyum. Ee, umarım her şey yolunda gider. Yarın da e, Fenerbahçeli e, futbolcu olacağımızı belirten imzayı da atarız. İnşallah her şey sonuçlanır yarın itibariyle ve ben de bir an evvel e, yeni takım arkadaşlarıma kavuşacağım anı sabırsızlıkla bekliyorum. Çok mutluyum şu anda.
Evet, e, peki e, yeni sezon için neler söyleyecek? Duygularını bu şekilde bize paylaştı. Takımımızla ilgili ne kadar biliyor? Türk futboluyla ilgili neler söyler?
Turkish football, about our team.
Yeah, I heard that the, the fans are really crazy, that uh, in a positive way, that they support the team uh, as good as they can, and they give everything for the club. And I think that's gonna be our, our, our work to, to give the fans this back what they give for the team. And I think that uh, we have a great team, we have a good coach, and uh, we want to have the best success uh, what we can achieve.
Ee, Duyduğum kadarıyla gerçekten harika, e, tabiri caizse çılgın denilebilecek boyutta, pozitif anlamda. E, Fenerbahçe'nin çok büyük bir taraftar kitlesi var. Onların da takıma olan inancını her zaman e, duydum. E, hep bana bunu anlattılar. Fenerbahçe taraftarının büyüklüğünü anlattılar. Bize yapmaya e, çalışacağımız şey şu: onların bu e, sevgilerine, onların bu ilgisine layık olmaya çalışmak, onlara karşılık vermek. Çünkü e, takip ettiğim kadarıyla çok harika bir takım var. İyi bir antrenör hocamız var. Dolayısıyla iyi bir çalışmayla taraftarlarımızı mutlu etmek en büyük amacımız.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine. E, basın mensubu arkadaşlarımızın da başka sorusu yok diye düşünüyorum kendilerine. Tabii yine e, kameraman arkadaşlar, basın mensubu arkadaşlar da görüntü almak için atkıyla görüntü alırken aynı zamanda Fenerbahçe taraftarı da Roman Neustadter'i Atatürk Havalimanı'nda bekleyen taraftarlarımız da kendisiyle aynı zamanda fotoğraf çektiriyor. iki bin altı yılında Almanya'nın Mainz takımında profesyonel futbol kariyerine başlamıştı. Daha sonrasında yine Almanya'da devam eden kariyer Borussia Mönchengladbach ve son olarak Schalke sıfır dört.